İyi akşamlar herkese. Ben Canan Bekdik. Değişimi Yaratmak programı ile tekrar sizlerleyiz. Bakalım bugün neleri değiştireceğiz merak ediyorum. Bugünkü konu başlığımız enerji sizi bağımlı olmaya mı davet ediyor? Biraz bu enerjiden bahsetmek istiyorum. İyi ya da kötü enerji diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sadece tek bir şey vardır, o da enerji. Enerjiyi tanımlayamayız. Enerjiyi tanımladığımızda yargıya gireriz iyi ve kötü diye. Ve insanlar o yüzden de alıp kabul etmeyi sevmiyorlar. Enerjiyi tanımladıkları için. Onun kötü enerjisi var, almam. İşte bunun iyi enerjisi var, alırım gibi. Bunu daha önce de konuşmuştuk ama farklı bir açıdan bakmak istedim bugün. İyi ya da kötü enerji diye bir şey yok. Sadece enerji var. Bazı insanlar hala başka insanların, özür dilerim ama pisliklerini diyeyim, alacaklarını ya da ruhlar ve entitiler kanalıyla, yani bedensiz varlıklar kanalıyla onların bağımlılıklarına davetiye çıkaracakları korkusuyla Access Consciousness'ın bazı enerjiyle ilgili araçlarını kullanmaktan korkuyorlar, tereddüt ediyorlar. Başkalarına ait enerjiyi almakla ilgili korku, alıp kabul etmenin ne olduğuyla ilgili bir yanlış anlaşılmaya dayanmakta. Eğer biz alıp kabul etmek gibi basit ve basit olduğu kadar da e, bunu çok basit, çünkü bunu içimizden geçirebiliriz. Alıp kabul etmek, alıp kabul etmek gerçekten çok basit arkadaşlar. E, farkında olmak kadar kolaydır, içimizden geçirmek kadar kolaydır alıp kabul etmek. Mesela bir trafik canavarı var diyelim. Hissederiz onu, değil mi? Trafik canavarı var ve hissediyoruz. Ne yapıyoruz? Onun öfkesine karşı durarak o öfkeyi reddediyoruz. Ama öfkeyi farkındayız, değil mi? Bedenimize almadan da fark edebiliriz. İşte tam olarak söylemek istediğim şey bu. O trafik canavarının öfkesini bedenimize almadan farkına varırsak eğer, eğer ilginç bakış açısı yaparsak onun bu öfkesini, bu durumunu, o zaman bu durumda kalabilirsek, yani ilginç bakış açısı olarak kalırsak bunu yapmak kolay olur. Ona izin vermiş oluruz trafik canavarına. Ama genelde böyle olmuyor. Bir trafik canavarıyla baş etmek şöyle bizi de geriyor ve aksi bir enerji ona push etmek, yani ona ittirmek durumunda kalıyoruz. İşte izin vermek onun Bakış açısını ilginç bakış açısında bulunmak ama e, ilginç bakış açısı diyerek de onu yargılayabiliriz. Bunu yapmadan şöyle yapabiliriz. Vay canına, birkaç metre gidebilmek için nasıl da böyle kudurmuş gibi, değil mi? Bu komik gibi demeye benzer. Yani bunu yapabiliriz. Bunun için ilginç bakış açısında olmamız gerekir bizim. Öncelikle bizim bu ilginç bakış açısında olmamız gerekir. Öfkesini yargılamayla değil, algılayarak alıp kabul edebiliriz. Eğer öfkesini, ondaki yargıyı biz yargılarsak o zaman ona karşı durmuş oluruz. Biz de o yargının içine girmiş oluruz ve böylece o enerji bizi bağımlı olmakta tutar. Onun öfkesini yargılayarak değil, tekrar söylüyorum, algılayarak alıp kabul edebiliriz. Ve bu sizden gelip geçer ve sizin tarafınızdan başkaca hiçbir şey yapmanız gerekmez. Sadece orada onun o olmasına izin verirsiniz. Öfke olmasına izin verirsiniz ve alırsınız o enerjiyi, o öfkeyi alırsınız. Tamam mı? Yani bu bir çeşit enerjiyi onlara doğru itmezsiniz. Onlardan enerji alırsınız. O insan aslında sizin yalvarıyor, onun o enerjisini almanız için yalvardığını bilin lütfen. Onun ihtiyacı olan şey o agresif, o enerji çıktığında o enerjiyi almak, itmek değil. Alın o enerjiyi, sizden geçsin. Sadece ilginç bir bakış açısı. Size onu çektiğinizde size onun bağımlılıkları ya gelmeyecek, ondaki herhangi bir şey size gelmeyecek. Sadece enerjiyi manipüle edeceksiniz. Sadece onu çekeceksiniz ve sadece ilginç bakış açısında olacaksınız ve yani birkaç metre gitmek için ne kadar da e, ilginç bakış açısı var gibi bir şey bu yani. Tamam mı? Yani çok ciddi, çok önemli yapıp da ona karşı durmanız, enerjiyi ona doğru, ona karşı yönlendirmek e, değil yani. Bunu yapmaktan bahsetmiyorum. E, yapabilirsiniz de yani böyle de yapabilirsiniz ama bunu alın çünkü onlar yalvarıyor almanız için. Şunu da göz önünde bulunduralım. Enerjiyi itmekte olan birisine bizi itiyor ya, işte o rahatsızlıktan başka bir işe yaramaz. O bir rahatsızlık yaratıyor. Eğer sizi itmekte olan bir enerji varsa onu çekmeniz için gerçekten yalvarıyorlar. Gerçekten onların öfkesi Onların kızgınlığı aslında size yalvarıyor. Onu al, çek benden, al kabul et diye. Burası ne kadar değerli arkadaşlar. Ya biz buna izin verseydik, ay ne kadar ilginç bakış açısı deyip o enerjiyi çekseydik, enerjiyi nasıl dönüştürürdük orada? İşte orada bir manipülasyon söz konusu. Onu görmezden gelmeyin. Çekin bakalım, oynayın bu enerjilerle. Bu ne yaratacak merak ediyorum. Nasıl olacaksınız? Sonra da bana yazın. Ay evet bunu yaptım, şöyle şöyle oldu. Hayatım böyle değişti, ilişkim böyle değişti diyebilirsiniz. Ya da benim enerjim böyle değişti diyebilirsiniz. Evet, tam tamına tersini yapma içgüdümüz var. O bize enerjiyi push ediyorsa biz de enerjiyi push ediyoruz ona. Yani o bize enerjiyi ittiriyorsa biz de ona o enerjiyi ittirerek tam tersi bir içgüdüye sahip oluyoruz. Halbuki ondan çekeceğiz, olur mu? Bu çok önemli. Tersine yapın. Size enerji itiyorsa tersine yapın. Dönüşümü böyle yaratacağız. E, geri söyle, geri şöyle söylüyor. Sadece manipüle edilmek isteyenleri manipüle edersiniz diyor ve manipülasyonu Fred Astaire, hani benim annemin zamanının bunlar Hollywood artistleri, Fred Astaire'le Ginger Rogers'ın muhteşem dans filmleri vardır. İzlemediyseniz de izleyin. Şiir gibi birlikte akarlar, birlikte birbirlerini manipüle ederler. O manipülasyon enerjinin dansıdır. Tamam mı? Orada o enerjinin dansını çok güzel göreceksiniz. Ve enerjiyi algılamaya istekli olmak ya da enerjiyi çekmeye, olduğu gibi o enerjiyi kendi yolunuza yönlendirmek, insanları bedeninizi ele geçirmeleri için davet etmek anlamına gelmez. O enerjiyi aldığınızda size bir şey olmaz. Enerjiyi manipüle edersiniz ve birlikte o kişiyle e, Ginger Rogers ve Fred Astaire gibi dans etmiş olacağız. Enerjiyle oyun oynayacağız. Bu çok tatlı. Aksi takdirde güç kuvvet birbirimize karşı o gücü itiyoruz. Umarım bu birazcık katkı olur ve birazcık anlaşılır gibidir. E, bu arada bedenden ayrılmış olan varlıklar ya da entitiler belli bir tür enerjidir. Bunlar da enerji ama bütün enerjiler entiti değildir. Yani siz entiti kimliği olan belirli bir tür enerji. Yani entitilerin bir kimliği var. Ama biz evrenden çektiğimiz enerjinin hiçbir tür kimliği yok. Tamam mı? Bu karıştırılmasın. İşte burada Access'ten korkuluyor. Hayır arkadaşım, korkulacak bir şey yok.
Entitilerin kimliği var. Onlar bedensiz varlık ve hiçbir zaman sizin gücünüz onlardan, pardon, onların gücü sizden daha güçlü değil. O yüzden hiç kimse size bunu zorla gelemez. Siz davet edersiniz entitileri. O yüzden Access'ten korkmanız, çekinmeniz gerekmiyor. Enerjilerin hiçbir kimliği yoktur. O öfke enerjisini çekersiniz ve o yalvaran kişinin enerjisini çekip onu e, enerjiyi dönüştürürsünüz. Herhangi bir kimliği, kişiliği olmaksızın bu nötrdür. Tamam mı? Kişiliği, kimliği olan enerjiler, e, entitiler yani aslında her yerde var onlar. Ama bedeninize sizin izniniz olmadan giremezler. Onlar sadece e, siz davet ederseniz gelirler. Belli bir bakış açılarıyla. Yoksa böyle bir şey olamaz. Mümkün değil. Siz e, sonsuz bir varlıksınız ve bir bedeniniz var. Siz çok güçlüsünüz. Böyle bir şey olamaz. Siz istemeden sizin hayatınıza hiç kimse müdahale edemez. Ve biliyor musunuz, Gary'nin üvey kızı Shannon O'Hara bu entitileri çok küçük yaşta farkında ve onlarla dünya çapında uzmanlık sınıfı var. Ve eğer korkuyorsanız belki sizin böyle bir farkındalığınız var ve bu farkındalık e, entitileri e, algılama kapasiteniz var ve bu sınıflara gidebilirsiniz. Size çok daha büyük farkındalığı açacaktır. Çünkü biz kapattığımızda korkuyla kapatırız farkındalığı. İşte o zaman e, korku yalanına gireriz ve farkındalığı kesmiş oluruz. Ama farkındalığı açmamız lazım. Tamam mı? Shannon diyor ki entitilerin farkında olmamak için ne kadar çok farkındalığı kesmek zorundasın? Kafanı kuma gömmek zorundasın. Halbuki farkında olup onları gönderebilirsin bilinci yaratarak. İşte Access her zamanki gibi bilinç yaratıyor. Enerjiyle çalışıyor ve her enerji entite değil, kişiliği yok. Nötr. Sizi onları fark etmekten alıkoyan kaç tane yalan satın aldınız diyor Shannon O'Hara. Ya, çünkü bu realitede bize korku öğretildi ve onlardan çekinme öğretildi. O zaman gücü onlara sattınız mı? Evet, artık sonsuz varlık değilsiniz demektir. Halbuki olan şey sizin gücünüze sahip çıkmanız. Enerjinize sahip çıkmanız lazım arkadaşlar. En kıymetli hazinemiz bizim o enerjimiz, güç. Enerji nedir? Güç. Gücümüze sahip çıkmamız lazım. O bizim ışığımız.
Bedenimizde kimin olacağı bizim sorumluluğumuz. Entiteler yalnızca sizin davetiniz üzerine gelirler. O yüzden de onları gönderme bilincine sahip olursanız her şeyi değiştirirsiniz. O entiteleri nasıl davet ederiz biz? Yani sizler ya da herkes çok alkol tüketiminde, yani bilinci kaybedecek kadar alkol kullanımı yaparsanız entiteler o zaman gelir kapımızı çalar. Ya da çok böyle yeşil reçeteli ilaçlar, uyuşturan ilaçlar tabii ki. Ya da ölmekten korkuyorsak öleceği, ölüm enerjisi de bunu yaratır. Yani bunlar bir davetiyedir her zaman. Mesela yatağa uzandığınızda bir iliş, birisinin olmasını istiyorsanız işte bu da onlara davetiye çıkartır. Ya da işte genel anestezilerde olan şey budur. Hani bazen e, ameliyat sonrası kişilikte e, öz niteliklerin değişimini fark edebilirsiniz, değil mi? İşte bunlar o yüzdendir. Yoksa bunda yanlış bir şey yoktur. Enerji enerjidir. Enerjinin iyisi kötüsü olmaz. Eğer biz gerçekten e, trafik canavarının o trafik canavarındaki öfkesini çekebiliyorsak, o enerjiyi ondan alabiliyorsak, e, onun enerjisi değişir, sizin enerjiniz değişir ve dünyadan da bu reddi e, dönüştürmüş olursunuz. Bu çok büyük bir kapasite. Evet, ben de diyorum ki bu enerjilerle oynayalım. E, bizi e, bağımlılıktan korkacak e, türde enerjileri e, hayatımızda e, dönüşüm için korkarak dönüştürmekten vazgeçiyoruz ya. İşte ona reddetmeyelim, o enerjileri alıp kabul edelim. E, çünkü dediğim gibi bunların kişiliği yok bu enerjilerin. İyi kötü diye bir şey yok. Sadece ağaçtan, topraktan, doğadan enerji almak değil, insanların öfkelerini de çekip o enerjiyi dönüştürmek, her neyse bunları yapabilecek kapasitelerimiz var. Hatta kişiliği olan enerjileri de değiştirecek kapasitelerimiz var. Onları da özgürleştirecek kapasitemiz var. Access sınıflarında bunların uzmanlık sınıfları var. Uzman eğitmen arkadaşlarımız var. Her şey kolay artık, eskisi gibi değil. Eskiden kafamızı kuma gömmek ve korkmak hiçbir bilgi yoktu. Ama şimdi öyle değil arkadaşlar. Şimdi her an bilgiye sahibiz ve bilinci yaratabiliriz her alanda. Ve bilim bize diyor ki her şey bir enerji. Artık her şeyin bir enerji olduğunu bilmeye, algılamaya izin verirsek, alıp kabul etmeye, o zaman bilince davet ediyorum sizi. Daha fazla bilinç yaratalım ve enerjiyle oynayalım derim.
<laughs> Çok keyifli, çok eğlenceli. Dünya enerji olmaya, zaten öyle, bizi davet ediyor artık, enerji olmaya davet ediyor. Bu davete icabet edelim derim ve değişimi yaratalım. Değişimi yaratanlar gezegeni değiştiriyor biliyorsunuz. Hadi o zaman hepimizi enerji olmaya davet ediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Bir başka Değişimi Yaratanlar programında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.